İki tane kimliğim var açıkçası. İkisinin arasında böyle bir şey yaşadım. Üstelik doktora tez konum öğrenme psikolojisi üzerine, insan öğrenmesi üzerine. Yapay zeka konuşulduğu zaman bir yandan bir tarafım insan doğası, nörofizyoloji, beynin merkezleri, nöral networkler ama insanın içindeki networkler, beyin temelli öğrenme, koşullanma, refleksler. Bir taraf konu olarak beni o tarafı dürtüyor. Bu dürtme kelimesi de Facebook'tan, hani oradan hareketle söylüyorum. Yani yapay zeka bu zeka mıdır? Ayrı ama hani yapay zeka diye isimlendirdiğimiz, ismini böyle koyduğumuz mefhum beni bunu düşünmeye biraz doğrusu sevk ediyor ama bir taraftan da görev gereği, yani görev bize düştü çok şükür, Allah mahcup etmesin. Bir yandan da Milli Eğitim Bakanlığı'nın ilgili genel müdürlüklerinden birisindeyim ve onun uygulamaları iki kimliğim arasında, İkizler Burcu'yum zaten, böyle bir gidip gelme durumu söz konusu oluyor. Zarar yok, bundan da şikayetim yok. Bunu beni daha iyi bir noktaya taşıyabileceğini de düşünüyorum. Tabii kavramsal tartışmalar geçeli çok olmuş. Yani Sayın Rektörümüz de az önce arz ettiler. Cahit Arf hocamızın rahmetli bile zannederim Diyarbakır'daydı. Makine öğrenmesi, makine öğrenebilir mi diye bir makalesi var ve bu makale yani böyle 90'ların falan makalesi değil yani. Şimdi ben 1971 doğumluyum. O yüzden 90'lar deyince hani benim gençlik dönemlerime falan tekabül ediyor. Ama vaka ondan çok daha önce, ben daha dünyaya gelmeden önce makine öğrenmesinden bahsedilmiş. Veya bugün adına yapay zeka dediğimiz şeyin içine baktığımızda o içini doldurmak için kullandığımız ne kadar argümantasyon varsa adını böyle koymayalım, sadece o bileşenlerine bakalım. Dönüp baktığınız zaman valla abaküste bile benzer bir şey görmek mümkün olabilir. Yani aslında bu insan zekasının ürettiği bir şey. Şimdi dediğim gibi kavramsal taraf geçeli çok olmuş. O yüzden ben arka planına hani çok fazla böyle hani kavramsal boyutuna ilişkin bir şeyler söylemek gibi bir niyetim yok. Ama bir taraf yani dediğim gibi dürtüyor. Adını zeka koyduğumuz şey ya bu, hani bu bir zeka mıdır aslında? Bir de bunu artificial diyoruz. İsmi böyle konulmuş. Yani acaba artifike ettiğimiz, yapay olarak isimlendirdiğimiz bir şey midir? Productive mi dememiz lazım? Üretilmiş bir şey midir? Yoksa hani constructive, yapılandırılmış bir şey midir? Yani onu bir düşünmek lazım zira zeka kavramıyla ifade ettiğimiz şeyle yapay zeka dediğimizde kullandığımız zeka kavramının içeriği birbirleriyle bazı yerlerde örtüşüyor, bazı yerlerde örtüşmüyor. Zeka zeka üretir mi? Şimdi onu düşünmek lazım.
Yani bu bir paradoks değil tabii ki, birbirleriyle çelişkili böyle bir atmosfer oluşmuyor. Çünkü kavramlar onlara yüklediğimiz anlamlarla anlamlandırırlar. Algı olgudan daha önce gelir ve biz algılarımıza göre hareket ederiz. Dolayısıyla bir tarafta böyle bir yer var ama bir taraftan da olayın etkileyici tarafını gündeme getirmek adına zeka denmeseydi bu kadar itibar ve iltifat görür müydü diye bir taraf yine bende soruyor. Yani tam olarak bu zeka mıdır? Adına zeka diyoruz ama zeka dediğimiz zaman zeka ile ilgili ne algılıyorsak getirip bu yapının içerisinde bir yerlere zihnimiz onu şema olarak yerleştiriyor. Ama bir taraftan içerisi gerçekten zeka mıdır? Onu ayrıyeten bir tartışmak lazım. Şimdi böyle bir dalga uygarlığı var biliyorsunuz, işte tarım toplumu falan diye öyle bir tanımlama var. Katılır mıyız, katılmaz mıyız bilmiyorum. Bazı noktalarda çok izah edici olmadığını düşünüyorum. Ancak şöyle bir şey var böyle gözümün önüne gelen, işte robotlarla insan hareketinin, insan bedeninin yerini teknoloji aldı. İşte dijital kollar. Şimdi teknoloji üniversitesindeyiz. Yani bana en son konuşmak teknoloji konusunda bu konuda bana düşer galiba. Ama makinelerin araba üretiminde özellikle gördüğümüz hareket eden kollar insan bedeninin yerini aldı. Sonra bilgisayarlar, daha bunun gibi çok örnek var ama bilgisayarlara baktık, insan hafızasının biraz yerini aldı. Şimdi burada konuştuğumuz yapay zeka, zeka ise problem çözmesi lazım. Çünkü zeka kavram olarak daha çok problem çözme gücüne işaret eder. Tanımı ne olursa olsun, bir de 30 tane zeka türü var burada. Hani tür olarak demiyorum, teorisi var. Yani işte ne bileyim Piaget'in zeka tanımıyla Gardner'ınki birbirine uymuyor. Yani birbirlerinden farklı şeyler. Bu yapay zeka ile kastettiğimiz hangisinin zekası? O da ayrı bir tartışma. Tartışmaya girmeyeyim diyorum ama sürekli tartışma kelimesini kullanıyorum galiba. İçeride bir şeyler demek ki hala mücadele ediyor. Kendime saygı duyuyorum. Öyle olmalı. Çünkü yapay zeka ve benzeri uygulamaların bir yandan bir ontolojik tartışmayı tetikleyeceğinden şüphem yok. Robotikle beraber iş ve işsizlik, matbaanın icadıyla beraber katiplerin kaybı veya işte ne bileyim yapay zeka, bence önemli olanlardan birisi yapay zeka ile ifade etmeye çalıştığımız ne ise bunun neyin yerine alacak olduğudur. Bence bu konuya iyi dikkat etmek lazım. Çünkü biz yapay zeka ile karar mekanizmalarını ateş ediyoruz. Yani insanların kararlarına, yapay zeka nasıl karar vereceğimize karar veriyor. Ya da biz buna izin veriyoruz. Yapay zeka buna karar versin diyoruz. Malum halinizde artık birçok yerde, seçimlerde, şurada burada artık yapay zeka uygulamalarının kullanıldığını biliyoruz. Yani bu tereddütsüz hayatı kolaylaştıran bir şey. Kolaylaştırma insan için tehlikeli bir boyutu da ifade eder. İnsan konformist bir varlıktır. Yani teknoloji niye var diye düşünecek olursanız teknoloji insanların hayatını kolaylaştırmak için var.
Kolaylaştırdı, iyi mi oldu? Bilmiyorum. Ama bir taraftan dikkatli olmamız gereken şeylerin olduğunu anlayacak kadar aklımız başımızda. Artificial kadar zeki miyiz bilmiyorum ama hala insan olarak bir zeka taşımakta olduğumuza ait tereddütüm yok. Ben bu konuda sadece şu cümle içimde sürekli yankılanıyor, şu kelime yankılanıyor. Hani bir zeka ile bir benzetim üretmeye çalışıyoruz. Biz analoji üzerinden tanımlamaya çalışıyoruz. İnsan hep bunu yapar. Genelleme buradan doğar zaten. Ama şunu söylemeden geçemeyeceğim. Zeka birçok şeyin yerini alabilir ama insan iradesinin yerini alır mı almaz mı bilmiyorum. İnsana kendisi sual edildiğinde sorumlu olarak yapay zekayı gösterebiliriz diyemeyeceksek, o zaman yapay zeka ile ortaya koyduğumuz şey insan iradesinin tam olarak yerini alıp almayacağı sorgulanması gereken bir boyuttur. Burada yapay zekanın etik boyutuna veya bu uygulamalara ait etik boyuta dair de bir şeylerin konuşulması gerektiği veya konuşulması demeyeyim, bugün uygulamalar daha fazla merkezde düşünülmesi gerektiği açıktır. Bu kavram daha uzun yıllar bizi meşgul edecek ve kullanacak. Engelleyebilir miyiz? Hayır. Hayır. Altın kural hayatım boyunca işe yaradı. Kendimce altın kurallardan birisidir bu. Bir şeyi engelleyemiyorsan yönet. Bunun başka bir yolu yok. Yani dolayısıyla biz şu anda her türlü tartışmasıyla, etik, şu bu, teknik uygulamaları her türlü tartışmasıyla yapay zekanın zaten içerisindeyiz. Ben dün biraz boynum ağrıyor. Yani dün Diyarbakır dedim, geceleyin geldim ben. Ben de acık uykusuzluk yaşıyorum. O yüzden kendi kendime şey yapıyorum. Ben telkinde bulunuyorum. Uyuma sakın falan diye. Ama bir taraftan yani yaptığımız her ne ise, konuştuğumuz her neyse telefonda karşıma geliyor. Biraz boynum ağrıdı dedim. Sabahleyin cep telefonumda bana boyun egzersizleri çıkarttı. Yemin ediyorum yani. Ben böyle baktım, dedim seni anlıyorum. Bazen anlamamak lazım da. Anlamak da bir sorumluluk getiriyor biliyorsunuz. Anladığınız zaman kendini korumak da bir şey. Riski algılıyorsanız kendi koruma moduna geçiyoruz. Belki böyle bir refleksin harekete geçmesi şart olabilir. Şimdi son birkaç eleştirel konuşuyor gibi olabilirim. Aslında öyle değil. Sadece baktığımda gördüklerimle ilgili birkaç hususu söylemek istiyorum. Yani normalde az konuşayım diyorum ama saati, zamanı iyi yönetebilmek için uzun zamandır ders anlatmayan bir akademisyen konuşma fırsatı bulursa ne olurun bir örneğini vermek istemiyorum yani. Haftalık ders saati 40'ın altına inmemiş ve aşağı yukarı 25 yılı üniversitede geçmiş birisi olarak benim arabanın vitesini boşa alsanız 200 kilometre gidiyor. Ama biz tabii oraya bir fren de koymuşlar Allah'a çok şükür. Ve yapay olmayan doğal bir zekamız da var. Onu Allah'a çok şükür kullanacağız. Önemli olan birkaç şey not almıştım. Onları özellikle söylemiş olayım. Bir kere öncelikle konformist tarafa dikkat etmemiz gerektiğini düşünüyorum. Yani insan kendi iradesinin sorumluluğuna ait bazı detayları makinelere ihale etmemelidir diye düşünüyorum. Bu eleştirel bir şey değil, sadece tespitte çok faydalı, acayip faydalı, ultraslan faydalı, her yerde kullanıyoruz yani. Şimdi ultraslan deyince de yanlış anlaşılmasın.
Galatasaray'la mı ilgili hani Ultra Aslan dedim. Evet öyle, yani bir tarafımda öyle bir taraf da var. O yüzden dilim otomatik olarak bunu söylüyor. Öğrenmeyi eğitimle ilgili kolaylaştırma, her halükarda hayatı kolaylaştırma. Ama onun doğuracağı sonuçlara dikkat etmek lazım. İnsanlar antibiyotikleri geliştirdiler. Sonra antibiyotiklere düşman olduk. Önce virüs programları çıktı. Arkasından antivirüs programları çıktı. Benim dönemimde turfandacılık işte falan böyle turşu şu bu onlar vardı. Daha sonra bunlar veya şeyler söyleyiniz ıhlamur. Çok özür dilerim, koca karı ilacı diye ben anlatırım. İlkokul 2'deydim, Afyon Sandıklı'daydım. Çok iyi hatırlıyorum. Bunlar koca karı ilacı. Yani bunlar tıbbi değil, bilimsel değil diye. Bugünse doğal olan şeyler arıyoruz. Yani yarın bir günde hani biz kendimizi inandırdığımız bir şey, gerçekliğinin ötesinde kendimizi inandırdığımız bir şey olarak bakıp daha sonra bunun da alternatifini arayacaksak eğer bu konuda hiç değilse adımları dikkatli atmanın gerekli olduğunu düşünüyorum. Son husus, eğitimde nerede kullanılabilir ki? Bu önemli. Şimdi burada Milli Eğitim Bakanlığı'nı aslında temsilen bir tarafımın da olduğunu söyledim. Daha çok akademik tarafım konuşuyor. Onu da arz etmek isterim. Ama sonuçta bu düşünceler hani icra alanı olarak eğitimde çok fazla karşılık buluyor. Bugün bir başka konuşmam olduğu için şu an söyleyebileceğim bazı hususları oraya, örnekleri mesela oraya saklamak istiyorum. Şunu sadece söyleyeyim. Bu hani bizim uzak duramayacağımız bir şey, yani kaçamayacağımız bir şey. Bunu yönetmemiz lazım dediğimiz husus bakanlığımızın ilgili birimleri içinde geçerli. Nitekim bugünkü katkı sağlayan birimlerden, genel müdürlüklerimizden bir tanesi YEİTEK kısa adıyla ifade ettiğimiz Sayın Mustafa Hocamızın başında olduğu, genel müdürü olduğu bir birim. Doğal olarak onlar çok güçlü şekilde çalışıyorlar. Bizatihi şahidim. Diğer taraftan Ölçme Değerlendirme Genel Müdürlüğü bu konuda bizatihi aktiftir. Bilgi İşlem Dairemiz yine aynı şekilde bu konuda aktiftir. Yani aslında bakanlığımızda bu süreci yönetmemiz lazım ifadesinin içerisinde kastettiğim şeyler nelerse onları kullanıyorlar. Nerede özellikle? Yapay zeka genelinden söylüyorum, özelinden değil. Bir, yapay zeka nedir, ne değildir? Bununla ilgili bir farkındalık sahibi olmak ve muhataplarımızı, öğrencilerimizi bu konuda eğitmek, eğitimle ilgili yapay zekanın ilk kontak kurduğu yer. Bir örnek olsun diye söyleyeceğim. Malum haliniz bilim sanat merkezlerimiz var Türkiye'de. Şu an 392 tane, şimdilik 392 tane, sayıları azalabilir veya çoğalabilir. Bürokratik söyle kullanmayın. Mesela orada yapay zeka atölyelerimiz var. Biz çocuklara, özel yetenekli çocuklara yapay zeka nedir, ne değildir'i öğretiyoruz. Bu bir farkındalık. İkincisi, Bunu uygulamalar için kullanılabilecek ürünlere dönüştürmek. Bu konuda da eğitim veriyoruz. Yapay zeka destekli çeşitli programları kullanan, karar veren mekanizmalar üretmeye çalışıyorlar. Bunun eğitimi ayrı bir eğitimdir. Diğer taraftan yapay zeka destekli uygulamaların kullanımına ait üçüncü bir eğitim daha veriyoruz. Yani başta, ortada, sonda diyebileceğimiz biçimiyle eğitimin her noktasında yapay zekanın istifade edilebilir taraflarını kendi amaçlarımız için kullanmayı şu anda sürdürüyoruz. Bundan sonra da sürdüreceğiz. Daha karmaşık, daha kompleks süreçler için de yapay zekanın kullanılması için altyapıyı da oluşturmaya çalışıyoruz. Ben bu konuda <clears throat> teknolojik değişimler ve bunun eğitime aktarılması konusundaki etkin çalışmalarından sebep ve bu konudaki dik duruşundan sebep Sayın Bakanımızı da burada saygıyla, hürmetle böyle anmak isterim. Evet, yani beni dediğim gibi kendi halime bırakırsanız ben sabaha kadar konuşabilirim. Üstelik motor ısındı şimdi. Hani az önce motor soğuktu, biraz zor çalışıyordu ama şimdi motor ısındı, daha randımanlı çalışabilir. Tehlikeli bir durum. Kendime hemen fren koymam lazım. Sürçülisan eylemişsek affolsun. Ben bu organizasyonu çok çok önemli buluyorum. Çok önemli. İnsanların dünyasında bir şeyleri farkındalık sahibi kılarak kullanmaya teşvik etmek. Üstelik de hani merhum üstadın söylediği ifadeyle yüzüstü çok süründün, ayağa kalk Sakarya diyor ya. Belki yapay zeka arada kaybedilen zamanı daha hızlı telafi etmenin de bir yoludur. Yani yiğidi öldür, hakkını yeme. Hepinize saygılar, sevgiler, hürmetler sunuyorum. İnşallah bir kez daha başka bir içerikle beraber olacağız. Katkı sağlayan bütün kıymetli haziruna da saygılarımı, hürmetlerimi sunuyorum. Sağ olun, var olun.